Burası Havza Merzifon arası karayolu.
İYİ Parti Grup Başkanvekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta, Havza Merzifon Karayolu'nun 13 senedir tadilat gördüğünü ve devlet kaynaklarının heba edildiğini öne sürdü.
2019 yılı Şubat ayında zannediyorum o dönemde burası açılıyor. Burası vaktinden önce açılıp işte bir an evvel açılış yapmak için zamanından önce açılmaya zorlanan bir yer. Yani burada işlemler tam yapılmadan, sağlamlaştırma çalışmaları yapılmadan bu yolda bu iş hızlandırılmaya çalışılmış. Şimdi ve bunun sonucu olarak yapılan şey şu. Bunun sonucu olarak burada 2009 yılında açıldı. 2022 yılındayız. 13 yıldır burası düzgün bir şekilde çalışmadı. Sürekli bir tarafı kapalı. Burada viyadük çöktü. Bakın şimdi şurada zaten şeyleri görüyorsunuz. Araçlar çalışıyor. 18 kilometrelik bir alan. Viyadük çöktü. Yollar tamamen altlara doğru çöktü. Şimdi yeniden, yani sıfırdan yol yapmaktan daha maliyetli bir şekilde burada Karayolları Genel Müdürlüğü iş yapıyor. Biz bunu bakana sorduk. Ulaştırma Bakanı'na soru önergesi veriyorum. Diyorum ki bakın şurada söz konusu yol şartnamede öngörülen tarihten önce mi açılmıştır diyorum. Cevap yok. Bu karayoluna bugüne kadar kaç kere onarım yapılmıştır? Cevap yok. Bu karayolun göçüp bozulması kimin veya hangi kurumun sorumluluğundadır, hatasıdır? Cevap yok. Sorumlulara adli işlem yapılmış mıdır? Cevap yok. Bu karayolun onarım için bugüne kadar harcanan para ne kadardır? Cevap yok. Tekrar tekrar yapım ve onarım maliyeti devlet tarafından mı, müteahhit firma tarafından mı karşılanmaktadır diyorum. Sadece buna cevap vermiş ve bunun parasını da Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ödendiğini ifade ediyor. İşte burası milletin kaynağı nasıl heba edildiğinin ibretlik bir vesikası olarak tarihe geçecektir. Tarih burayı yazacaktır.